Merhaba köfteler. Aslında arkaya attığım bir videoydu bu ama Epic Games bugün itibariyle, e, Epic Games değil pardon, Rockstar Games bugün itibariyle inanılmaz bir avantaj açıkladı. Bakın bir milyon e, G T A parasını resmen hediye ediyorlar şu anda. Çok kolay alabileceğiniz bir şey. Özellikle bizim Discord kanalındakiler hemen başladı bunu yapmaya. Şöyle söyleyeyim, bu nedir? Bu e, arkadaşlar G T A uzun soluklu bir oyun. Yani ben zaten hemen her şeye sahip olamayacağınızı da söylüyorum sürekli. Arkadaşlar soruyor abi o garajı al- alamadık falan. Ya o garajı alsan da mesela her aracı aldın sattın derken hani belki yüz tane araç satıyorsun, düşünebiliyor musun? Ben belki beş sene boyunca yüz yüz elli tane araç sattım. Yani o şeyde. Hani siz bunu bir haftada sıkılıp bırakacağınız bir şey değil. Bu ara ara takılacağınız bir oyun. Ama benim gibi zamanı az biriyseniz, bu siteyi takip ederseniz ee, daha az oynayarak daha çok kazanabilirsiniz. Nasıl olacak bu? Şimdi arkadaşlar bu site, şurayı not edin. Social Club Rockstar Games Events burası. Şimdi burada etkinlikler gözüküyor. Burada Rockstar'ın o haftaki etkinlikleri. Bazen böyle featured yazıyorsa bir ay boyunca da olabiliyor bu featured olan özellik. Mesela e, bu ay herkese beş yüz bin G T A doları hediye ettiler. Size bir de Epic Games bir milyon hediye etti. Bir buçuğu aldığınız zaman ben o e, araç yerini alabileceğinizi düşünüp ilk videoyu öyle çekmiştim. Headhunter'ı daha sonra yasaklamıştım. Ama bazı köfteler tam bir köfte olduğu için parayı bulur bulmaz harcamış. Şimdi Headhunter'la uğraşıyorlar. Uğraşsınlar. Keyifli yani, ona da bir şey demiyoruz. Ee, yine tabii evde alınmış olabilir. Heist'larla da uğraşanlar var. Herkes keyfine göre harcıyor. Aynı gerçek hayat gibi. Benim hoşuma gidiyor zaten G T A bu açıdan. Şimdi bu en üstte bu gözükür. Altta da şurada live yazıyorsa, bu alttakilerde de live yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Benim kafa biraz kapatıyor orayı. Sola alsam şey olacak. Ee, resimleri kapatacak. Resimleri kapamak istemedim. Bir hafta boyunca geçerli e, avantajları görüyorsunuz burada. Mesela yirmi biri şuradan süresini görebilirsiniz. yirmi yedi, yirmi bir ile yirmi yedisi arasında neymiş? Hunting Pack oyununda üç x e, para ve R P kazanıyorsunuz. Arkadaşlar R P'yi kasmak zordur. Parası çünkü bu tarz bölümlerin ne kadar fazla bilmiyorum. Gene iyi veriyordur. Buna gireriz zaten etkinlikte. Yarınki yayında falan gireriz. Yayını bu arada YouTube'dan açıyorum ben şu an için. İleride belki Twitch'e geçeriz bu videoyu çok uzun süre sonra izleyen olursa.
Ayrıca e, asıl benim bu videoyu çekme sebebim olan bir milyon bonusu neyle alıyorsunuz? E, günlük görevlerin on adetini tamamlayarak yirmi yedisine kadar tamamlıyorsunuz. Arkadaşlar G T A'daki günlük görevleri şöyle düşünebilirsiniz. Telefon oyunlarında olur ya günlük çark çevirme, onun gibi. Çok zor şeyler değil. Size şöyle bir göstermek istiyorum bunu. Bu fotoğrafta gözüken mesela bir e, ekran görüntüsü. Ben oyunla aynı anda çekmek istemedim. İnternete girdiğimiz için alt tab uzun sürüyor. Complete Flight School Lesson diyor. Yani e, uçak akademisinde bir görev tamamla. Çok kolay bir görev. Yine e, bir bounty topla diyor. Bu da o kadar zor değil. Kafasında kırmızı olan birini vurmanız gerekiyor. Bir oyuncuyu. Nispeten zor. Ee, ama mesela şunu bir iki hafta önce olsa kesinlikle yapamazdınız. Çünkü bu modu oynayan adam yok. Yani adam diyor ki araçlı deathmatch'e gir. Ya araçlı deathmatch oynayan yok ki. Yapamıyordun mesela. O yüzden hani teoride bir günde üç tane yapma şansınız var gibi gözükse de genelde bir veya iki tane yapıyorsunuz. O yüzden hemen günleri kaçırmadan yapın derim. on tane yapmanız için çünkü en az dört gün gerekiyor. O da üç, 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 bir yaptığınız şekilde. Ee, o sebeple bunlara dikkat edin. Bunların yine Google Translate'te ne anlama geldiğini falan sorabilirsiniz. Muhtemelen Discord'daki G T A kanalında yazsanız da birileri cevap verecektir. Ee, şu anda ama mesela arkadaşlar birlikte oynadıkları için bunu rahatça yapabilirler. Öyle bir avantajı da var. Günlük görevlere nasıl giriyorsunuz? M'ye basıyorsunuz, aşağıya iniyorsunuz ok tuşlarıyla. Orada görüyorsunuz arkadaşlar. M menüsünde gözüküyor online'dayken. Onun dışında mesela neler varmış bu haftanın özeti. Ben bunu haftalık olarak yapabilirim size tercüme gibi istiyorsanız. Bu Stockpile diye bir e, araç modu. Bunda da iki x varmış. üç x dediği free mode e, eventleri. Bu free mode eventleri de mesela şey oluyor. Event bu arada. Event ne? Hayvan gibi okuduk. Neyse. E, üç x dediğimiz şey mesela Headhunter bir free mode e, e, etkinliği. Yine o Headhunter'ı siz engelleyebiliyorsunuz. Engellemeden aldığınızda üç kat oluyor. Ee, yine işte başka şeyler olabiliyor. Git şu çantayı çal oluyor. Bir şeyler oluyor. Yani kalabalık bir lobide etkinlik sürekli olur arkadaşlar. Sürekli akar. Bu güzel bir e, ödül o yüzden. üç çarpı olması demek ki insanlar birazcık şey yapsın istiyorlar. E, gelişsin istiyorlar.
Bu da yine güzel. Ben bunun görevlerini bayağı seviyorum. Bunlara e, yarınki yayında falan girmeyi düşünüyorum. Zaten ayrı ayrı videolar da atmayı düşünüyorum. Bu, bu e, M O C görevleri çok güzel. Mobile Operations'ı almanız gerekiyor. Bunker'ınızda bunun bir garajı var. Ee, iyi ki Bunker'ı Epic Games verdi orada da. Çok iyi oldu. Sadece bunu almak bile bir buçuk falan benim bildiğim. Bunu ilk alacağınız şey olmasın bu arada. Bence ilk alacağınız şey araç deposu olsun. C E O'da yapılan araç. Ee, Vehicle Warehouse olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Onu alın kesin. Çünkü o tek başınıza en kolay para kazanabileceğiniz görev. Bir de sıkmıyor yani. Hani aracı çalıyorsun, sonra gidiyorsun satıyorsun. Çok zevkli yani o mod bana göre. Ee, o modu yapmanız daha mantıklı. Bu birazcık daha lükse kaçıyor. Bundaki mesela iki kat olsa bile çok e, pahalı değil. Yani siz ya bunlara takılın ya da şuna takılın, Hunting Pack'e. Hunting Pack güzel olacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir modu bu arada. İndirimler var arkadaşlar. İndirimlerde neler var? Mesela e, şey geliyor geriye. Onu alın. Havai fişek e, roketi gelecek. Onun dışında neler var? Hangarlarda yüzde elli indirim varmış. Hangarların modifikasyonlarında indirim varmış. Ramp buggy'de indirim varmış. Birkaç tane araç var. Bakın Akula'da indirim var. Akula gayet güzel bir helikopter. Ee, gücünüz yetiyorsa yüzde elli indirim varken Akula'yı alabilirsiniz. Diğerleri neydi? Scramjet yani çok ünlü bir araç ama tavsiye edeceğinizi sanmıyorum. Ee, yani yatlar varmış. Yatları da boş verin. Bu bir tank. Bunu alabilirsiniz. Tank fena değil. dört kişi binebiliyorsunuz o tanka. Güzel bir tank. Burada Twitch Prime'ınız varsa G T A ile bağladığınız zaman onun nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. Ben Twitch Prime kullanmıyorum. Onu internetten araştırmanız gerekecek. Bağladığınız zaman size fazladan, e, hediyeler verecek. E, mesela arcade mekanı verecekmiş. Güzel özellikler bunlar. Fena değil. Hoşuma gitti. Onun dışında ne var? Premium Race'in ne olduğu. Bu Premium Race arkadaşlar kendi aracınızla giriyorsunuz ve ortaya bir miktar para koyuyorsunuz. Kazanan çok iyi para kazanıyor. Bunun hangi araçlı olduğu yazıyor burada. Hangi yarış ve hangi araç. Ee, süper araçlara kilitlenmiş. Mesela size hediye edilen o criminal paketteki araç bir süper araç. Bu aracı modifiye ederek katılabilirsiniz. Ama hemen tavsiye etmem. Bunun çok iyi sürenler var burada. Yenmeniz zor. Hala gördüğünüz gibi live gidiyor. Bunların hepsi Bizim e, G T A için ta ki buraya kadar. Bakın burada da Red Dead Online'ınkiler gözüküyor. Çünkü Red Dead Redemption'ın da online modu G T A gibi. Ama gördüğünüz gibi çok az etkinlik var orada. Ya zaten ben Red Dead'in G T A'yı geçemeyeceğini düşünüyordum. Hep iki üç sene önce artık G T A Online update gelmez, Red Dead iki çıkıyor bilmem ne. Hayır arkadaşlar. G T A resmen bir ikinci hayat gibi. Yani gerçek hayatınızdan sıkıldığınızda girip birazcık takılabiliyorsunuz. Ben size ne dedim? Videonun başında söylediğim gibi. E, ben mesela vaktim çok olmuyor ama beş senedir bu sayfaya neredeyse her hafta bakarım. Kaçırdığım haftalar oluyor. Yani üç ay girmediğim de oldu G T A'ya. Ama mesela bakıyorum, aa diyorum motosiklet kulübü görevi iki kat veriyormuş. Hemen malları satayım gibi. Mesela geçen hafta size niye bunker videosunu çektim? Çünkü e, bunker'daki satış iki kat veriyordu geçen hafta. O yüzden ben bunker'da ne var ne yok geçen hafta elden çıkarttım. Sonra dolmasını bekliyorum. Ee, normal fiyatına genelde satmakla uğraşmıyorum. Ha şimdi köfteler bana yardım edeceği için daha sık bu işlemleri yapabilirim. Çünkü yardım edecek insan gerekiyor satış görevlerinde. Mesela daha erke geriye gidersek burada, bu arada bunu da not edin arkadaşlar. Yani not edin derken fark edin. Ee, bakın burada Mayıs on dört ile yirmisi arasında bu iki x gözüküyor ve past yazıyor. Gri olmuş. Burada live yazıyor. Burada past yazıyor. Bu past yazanlar geçmiş oluyor. O sebeple e, yani geçmiş görevlere de bakabiliyorsunuz tabi. Buradan indirip indirip neler varmış işte falan. Bakın NASCAR yarışlarında iki x varmış. Ben mesela bu zamanlarda bu oyunu oynasam olurmuş. Çünkü NASCAR arabalarını bayağı seviyorum. Ee, burada yine e, bir bedava beş yüz bin vermiş. Belki almışımdır bunu. Bazen fark ediyorum, alıyorum. Yani sadece oyuna girmenize beş yüz bin vermiş. Yani bu eski zamanlarda olan bir şey. Gelecekte de olacaktır. Zaten vardı yani. Hani buraya baktığınızda ilk e, en üstte bu ayda beş yüz bin geldi. Epic'ten de bir geldi. bir buçuk. Mis. Evet arkadaşlar, videomuz burada tamamlanıyor. Ben bunu yorumlara yazın. Her hafta abi bize çevir diyorsanız ben her hafta bunu değiştiği gün video çekip atabilirim. Yani bugünkü kadar uzun sürmez. Arkadaşlar bu mod var, bu mod zevkli, bu mod zevksiz bilmem ne. Çekerim abi, atarım. Sonuçta video olsun. Güzel olur. Yorumlarda bunu belirtin. Discord'umuza gelebilirsiniz. E, düzeni bozmayalım yalnız. iki üç gündür bazı sıkıntılar yaşıyorum. Hileye benim kesinlikle tavizim yok. Çünkü arkadaşlar hile yapan genelde banlanır. Yani G T A'da bugün banlanmaz, altı ay sonra banlanır, daha da üzülürsünüz. altı aylık emeğiniz de boşa gider.
Hani hile yapan arkadaşları ben Discord'da çok istemiyorum. Tabii ki e, köfte klanına girenlerin bazıları bu şekilde olmuş olabilir. Ama en azından Discord'da bu muhabbetler olmasın. Kendi özel olarak konuşabilirsiniz. Discord'a gelenlerin de yine başka Discord'lara e, reklam yapmasını vesairesini lütfen devam etmeyelim bu tarz şeylere. O şekilde. Onun dışında kanalı beğenebilirsiniz. Ee, işte paylaşabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Kanala üye de olabilirsiniz. Katıl butonuna geldi. Ayrıca hep söylemeyi unutuyorum. Arkadaşlar uyarıyor. Yani ilk defa söyleyecek olabilirim. Ben bu kanal için bir Instagram hesabı açtım. Benim şahsi Instagram hesabımdan daha fazla fotoğraf var yani içinde. Ee, o kadar alakasızım Instagram'la ama var orada. Oraya da e, takip artsın ki videolara haber verelim diyoruz. Facebook hesabı da açtık galiba. Facebook sayfası da var. Onu da bir hale yola sokacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. bir milyonu almaya lütfen uğraşın. Çok bedava bir 1 milyon bu. Yani bunu çok zor değil. Hemen alın bence. Tavsiyem budur. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.